Kendini sevmeyi öğrenmenin zor yanı. Kendimi sevmek, kulağa ne kadar romantik geliyor değil mi? Ama işin aslı öyle değil. Kendini sevmek çiçekler, aynalar, pozitif cümleler değil. Kendini sevmek bazen çok acıtan bir süreç. Bir gün fark ediyorsun ki yıllardır başkalarının seni sevmesini beklemişsin.
We were just two lovers, sitting in the car, lost in the brown, falling for each other.
Onlar kabul ettikçe kendini değerli hissetmişsin. Onlar gitmiş, sen yıkılmışsın.
Thinking of the sky, feeling super chill, just in the clubbing.
Ben kendimi sevmeyi bir anda öğrenmedim. Beni sevmeyen insanlara kendimi kanıtlamaya çalışarak, onların onayıyla mutlu olup yokluklarıyla mahvolarak.
It's come from my mother. We are tonight, gonna all I was all alone.
O kadar yoruldum ki bir noktada şunu dedim. Ben başkalarının sevgisiyle ayakta kalamayacak kadar değerliyim. Kendini sevmek, kırıldığın halde güçlü görünmeye çalışmamak, yorulduğunda durmak, bir şeyi istemediğinde hayır diyebilmek, kalbini taşıdığın için bile kendine teşekkür edebilmek demek. Ve en zor kısmı şu, kendini sevmek bazen seni inciten insanlardan uzaklaşmayı gerektiriyor. O insanlar hayatından gidince boşluk geliyor, sessizlik geliyor, yalnızlık geliyor ve sen diyorsun ki ben doğru mu yaptım? Evet, doğru yaptın. Çünkü kendini sevmek kimsenin seni yarım bırakmasına izin vermemek demek. Bugün hala mükemmel değilim. Hala bazı günler kendime kızıyorum ama artık kendimin yanındayım. Ben kendimin en büyük desteğiyim. Kendimi sevmeyi öğreniyorum ve bunu en çok kendim için yapıyorum.
We were just two lovers, feet up on the dash, driving over fast, burning through the summer.